MasterChef Türkiye'nin dikkat çeken isimlerinden Gizem, yarışmadaki yeteneği kadar özel hayatıyla da konuşulmaya başladı. Programın son bölümünde jüri üyelerinden birinin yönelttiği basit bir soru, Gizem'in geçmişine dair merak uyandıran detayların ortaya çıkmasına neden oldu. İzleyiciler, genç yarışmacının yıllar önce ünlü bir isimle yaşadığı aşkın hikayesini duyunca adeta şaşkına döndü. Ortaya atılan iddialara göre Gizem, henüz gastronomi öğrencisiyken popüler bir şarkıcı olan Kerem Yalçın'la kısa süreli bir ilişki yaşamış. O dönem basına yansımayan bu ilişki çevresindeki birkaç yakın arkadaş tarafından biliniyordu. Kerem Yalçın, sahnedeki enerjisi ve hit parçalarıyla bilinen, magazin dünyasında sık sık gündeme gelen bir isimdi. İkilinin tanışması ise oldukça ilginç. Bir müzik festivali için catering ekibinde çalışan Gizem, kulis arkasında Kerem ile karşılaşmış ve kısa sürede yakınlaşmışlar. Ancak yoğun programlar ve şehir şehir süren konserler nedeniyle ilişkileri uzun sürmemiş. Yarışmada bu konu açıldığında Gizem, detay vermekten kaçınsa da sorulan sorulara verdiği gülümseyen yanıtlar ve suskunluğu iddiaları doğrular nitelikteydi. Sosyal medyada MasterChef'te aşk bombası patladı yorumları yapılırken izleyiciler hem Gizem'in geçmişine hem de bu olayın yarışma sürecini nasıl etkileyeceğine dair merakla yeni bölümü beklemeye başladı.